Ne var? Ne var?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne var? Ne var?
Bugün sizinle ateş ve su oynayacağız. Şimdi başlıyoruz play.
Play.
Bundan başlıyoruz. Kardeşim bak. Ben sana nasıl yapacağını göstereyim. Bak. Alıyorsun. Hop. Buna basıyorsun. Hadi bas. Başla.
Hadi bas, bas da.
Hadi. Şuna bas. Ona değil, şuna. Hop. Aferin. Aferin. Evet. Şimdi sıra bende. Hop. E orada yeşil asit var. Asit var orada.
Evet. Ateş.
<laughs> Sen de gel. Dur. Değiştiriyoruz. Hadi. <laughs> Şuna bas. Bas. Hop. Ben şuna bas. Dur. Ya kardeşim ne yapıyorsun? Bas. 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 Hop. Şimdi. Hop. Ben sana yardım ettim kardeşim. Şimdi ben de. Hop. Benden başlıyorum.
Şimdi ben de basıyorum.
Uf. Hadi sen de. Bas. Buna basacaksın. Ay. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kardeşim çok zor yapıyor bunu. O yüzden yapamıyoruz.
Ondan yapamıyoruz.
Hoppa. Ay. Ne yaptım lan? <laughs> Arkadaşlar lütfen abone olun lütfen. Abone, hani abone abone diye bağırıyoruz değil mi kardeşim? Abone, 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 abone. Vallahi. What?
What?
Sıra sende.
Tamam.
Hayır, şuna basacaksın. Ay. Lan bak. Ya bu oyun delirmiş. Wow. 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 İlk önce ben bir yapayım kardeşim. İlk önce ben bir yapayım. Eski oyunculardan kim kaldı kardeş? Ay. Ne yapıyorsun kardeşim? Hop. Ay.
Nerede, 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 nerede?
Ay! Eyvah, senin de gelmen lazım. Sıra sende kardeşim.
Hadi kızım.
Kardeşim hadi. Dur. Sen şuradan bir başla. Sen şuradan başla. Bas! Yeter Allah'ım, delireceğim. Lan gene mi bıraktın?